Salam dostlar. Yenə gördüyünüz kimi biz bura ağlar oynayırıq. Yəni o yəni bu gün. Amma quta tədağı iki dənə qutu bu hesabımızda var. Böyük hesabımda. İki kutu bu, bu hesabımda var. Keçən dəfə gördünüz kimi, keçən dəfə biz bu hesabımızdan maksimum çıxartdıq. 19 altın yazdım. Bu hesabımızdan ayarlara keçəcəyik <laughs> ve kodumuz yine YD E değil. Konuma mayot seçəcəyik. Mayotdur. Mayot deyil çox yaxşı konumdur. İndi açaq. Gördüyüm kimi e, şunli onu səviyyə eləmişəm. Əşrəc utanlarımız da var. Yəni 4 yaracaq. Daha dostlar. Və atdıq. Və o süpür altın. Dostlar əşrəc parçası xız. Gördüyünüz kimi dostlar, baxaq indi bir dənə dostlar. Iı, hız. Ama yoktu bizim indi ıı, üretici üretesi yani eşya jetonlarımız. Bir tane daha Ve 117 altın. Hiç ne çıkmadı. Bu hesabımıza can buları dostlar. Iı, pulum yok. Bir tane maxi güzelendire. Karalı da. Bir de Pemi. Bəli dostlar. E, ee, i̇ndi girək. ne Görək nə qədər yaşayacaq. 68. Bunu 280 eləyəcəm. Və bu hızı üretəcəm. Ee, dostlar inşallah. Gələm. E, bəli dostlar. Gəlin indi də. Gələk bağlıca hesabımıza. Dostlar gördüğünüz gibi bu altı hesabındayım. Ee, buna da konu, buna da kodumuz yedi. Konuma direk. Mayotte. Mayotte yedi. Şimdi çetek. Kutumuzda da bunda da şelimiz 10 seviyedir. Şel 10 seviyedir gördüğünüz gibi dostlar. Direk dostlar. Şimdi dostlar. Ve... 63 altın Bir tane daha 33 altın dostlar Ama eşek patatesi çıkmasa hız çıktı buna da Hiç olmaz dostlar Bunda da 50 denedi tatmır Hız Tatmır üretmeye ona de bir yani kutular atarak e, bunu üretmek istiyorum. Dostlar inşallah gelen videolarda da hızlı üreterem. Sağ olun dostlar.